Bugün kar yağışı tekrar başladı. Biz de hemen yollara düştük. Yolumuzun üzerinde bulunan talimalanına bu kez kar yağarken bir bakalım. Karlı havada nasıl görünüyor? Tadını çıkaralım.
Oğlum ben gelişi güzel çekiyorum ya. Ayar mayar yok. Kaptırma. Bu nedir arkadaşım kütük?
Bu kütüğün bizden çekeceği var. Poz vere vere donmuş kalmış burada.
Dur hocam, poz verin, çekiyorum sizi. Bak kamera kayıttayız. Tabii. <laughs> El sallayın.
Ağaçların üzerinden manzara bir başka güzel. Şimdi de Çınarlıhan'a bir bakalım. Burada ortam nasılmış? Burası da yağan kardan sonra bir başka güzel. Şimdi karların üzerinde sıcak çaylarımızı yudumlayıp manzaranın keyfini çıkarma zamanı. Kimsenin gelmediği bembeyaz karların üzerinde ilk yürüyen olmak harika.
Çok dolaştık ve yorulduk. Şimdi dinlenme zamanı. Ne kadar çok yürüdüğümüzü yukarıdan bakınca anlıyoruz ayak izlerimizden.